Oturabileceği güzel bir mekan yaptık. Ünye'de nezih bir aile ortamı yaratmak için mücadele ettik. elli güne yakın bir sürede tamamladık. Hava muhalefetinden dolayı biraz peyzajımızda eksikler var. on gün içinde tamamlayacağız. Yarın sabah itibariyle açığız. Yani bundan sonra herkesi de bekliyoruz. Tatlarımızı, lezzetlerimizi, lezzetlerimizi tatmasını bekliyoruz. Bütün ürünlerimiz el yapımıdır, pastamıza kadar. Donuk ürün yoktur elimizde. Yani güzel, nezih bir ortam için bütün halkımızı da bekliyoruz.
İsimde de değişikliğe gittiniz galiba.
İsmi, İsimde de evet, isimde de değişikliğe gittik. E, PİNE SEA, Ünye'nin kalbi, meydanın göbeği olduğu için, çam ağaçları, kozalak ağaçları olduğu için, deniz de burada olduğu için çamın denizi yaptık. Yani Pine Sea'nin açılımı çamın denizi. Yani güzel bir isim olduğuna inanıyoruz. Tabii eleştirileri alacağız. Eleştiriler olacak. Bütün eleştirileri de açığız. Bütün medya basında gelen arkadaşlara tek tek haftaya ziyarette bulunacağım. Teşekkür ediyorum. Tamamı yani her şey.
Her şey.
Yani eski,
Peki kapasite anlamında geçmişte neydi, bugün ne?
yani şimdi buradaki grup yemeklerine kadar, iftar menülerine kadar, yani iki yüz üç yüz kişilik organizasyonlara kadar yapabileceğiz. Tabii üst katımızda aktif hale getireceğiz. Bayram gibi açılmış olacak. Yani eski düzen yok, eski yapı yok. Yani nezih bir ortam yapacağız. Yani Ünye'ye farklı bir e, dezenfekte yaptık diyelim. Temizlik yaptık, temizledik. Yemeklerimiz, menülerimiz ve pastalarımız da mevcut. Hepsini de tatmanızı bekliyoruz. Yardım ettik. Şöyle birer deniz var. Osman Bey'le danışman firmamız.
Sağ olsun bizlerle yol alma kararı aldı. üç ay önce bu projeye başladık. Ee, projeyi e, çok şükür bugün itibariyle sonlandırdık ama ufak tefek tabii eksiklikler var. Ee, bunları da tamamlayacağız. Ee, Ünye'nin e, Tolga Bey'in de söylediği gibi kalbi, e, Ünye'nin en iyi lokasyonunda çok keyifli bir e, restoran hazırladık. Tüm Ünye halkı için ve Ünye'ye gelecek misafirler için. E, peyzajda e, da farklılıklar var. Mekanın iç aksamlarında da birçok farklılık var. Özellikle menü, e, menü formu e, tamamen değişti. E, GastroArt e, Akademisi'yle çalıştık. E, mutfağı komple e, eğitimden geçirdik. Tüm servis ekibi ve bar ekibi tamamen gaz, e, Askadar Otelciliğin e, eğitimleriyle e, bugüne getirdik ve e, çok keyifli bir e, hizmet e, alanı oluşturduk. İnşallah e, tüm Ünye'ye hayırlı olur, e, keyifli olur. Herkesi bekliyoruz. Keyifli lezzetleri tatmalarını bekliyoruz. E, teşekkür ediyoruz biz de. Tolga Bey'e böyle bir e, işletme Ünye'ye tekrardan kazandırdığı için eskisinden bugüne e, yani öncesi sonrasını konuşamıyoruz çünkü öncesi e, yok artık. Pine Sea var. E, artık e, yeni konseptiyle e, inşallah e, devam edeceğiz. Herkese teşekkür ediyoruz. Çok